Ömer Faruk'la Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Ehliyet sınavına girmeden önce, tam girerken, başlamadan önce yapılması gerekenler var. Bunları yaptığınız zaman büyük olasılıkla sınavı geçiyorsunuz. İlk olarak arabaya geldiniz. Artık hocalar falan geldi. Yanınıza oturacaklar. Arabaya binmeden önce şöyle dört tekeri mutlaka lastiklerin havası iyi mi değil mi? Bu çok önemli. İlk olarak bunları kontrol etmenizde fayda var. Şu şekil. Bakın. Dört tekeri de şöyle kontrol ediyoruz ilk olarak. Ayağınızda en azından şöyle kontrol edin. Daha sonra bu kontrol bittikten sonra şöyle geçelim. Arabaya biniyorsunuz. Çünkü ben de ehliyet almış biri olarak ve daha önceden de bayağı bir bu konuda tecrübem olarak. İlk önce şu yandaki aynalar, mutlaka dört aynayı bir kontrol edeceksiniz. Bu çok önemli. Bu kontrolü mutlaka yapmanız gerekiyor. Kendinize göre ayarlayacaksınız. Aynı şekil şuradaki sağınızdaki aynayı da ayarlayacaksınız ve şu üstteki aynayı da geriye göre ayarlayacaksınız mutlaka. Bunları ayarladıktan sonra emniyet kemerinizi arabayı çalıştırmadan önce, çünkü hocalar arkanızda şu an sizi izliyorlar. Emniyet kemerinizi mutlaka şu şekil hemen şu şekil takmanız gerekiyor. Bakın şu şekil emniyet kemerimi taktım. Hepsi tamam. Şimdi hocalar çalıştırmanızı isteyecek. Arabayı şu an ben çalıştıracağım. Şu an debriyaja bastım. Ayağım debriyajda. Arabayı çalıştırıyorum. Arabayı çalıştırdım. Mutlaka birinci vitese at ve git diyeceklerdir. El frenini indiriyorum. Yavaştan gidiyorum. Burada en önemli özellik arabayı kaldırırken istop etmemek. Bu çok önemli. Yarım debriyaj dediğimiz kısım var. Ayağınızı biraz kaldırıp bakın. Şimdi fren ayağımda, debriyaj ayağımda, direkt gaza yüklenmeyin. Biraz kaldırın ayağınızı. Zaten freni bıraktığınız zaman araba hafiften gitmek için ileriye atılıyor bakın. Bakın daha gaza basmadım bakın. Arabanın kendi debriyajı yarım yaptığım halde. Hafiften gaza basıp devam ediyorsunuz. Burada önemli husus, hocalar arkanızdayken kesinlikle araba istop ettirmemek. Araba çalışır vaziyette kaldırmak, istop ettirmemek. Bir iki kere istop ettirdiğiniz zaman zaten geçemiyorsunuz sınavda. Bu çok önemli bir nokta. Bir de mutlaka arabayı belli bir yerde durdurup geri vitese falan attıracaklardır. Geri vites atarken arabaya genelde vitese bakmamak. Bir, ikinci, üçüncü vitese atıyorsunuz giderken. Atarken kesinlikle vitese bakmayın. İleri giderken mutlaka soru soracaklardır size. Belki sinirlendirmeye çalışacaklardır veya başka bir şey olabilir. Yani bir şey sorar. Arabayı sürerken kesinlikle kafanızı şöyle arkaya dönüp bakmayacaksınız ileriye giderken. Bu çok önemli. Bunu yaptığınız zaman kesinlikle kalırsınız. Araba giderken arkaya dönüp bakılmaz kesinlikle. Aynadan cevap vereceksiniz. Ön üst aynadan Cevap vermeniz yeterli. Bu çok önemli bir nokta. Yani araba ileri giderken kafanızı arkaya çevirip bakılmaz. Bu çok önemli. Hocanız soru sorduğu zaman o şekilde yapın. Aynalarımızı kontrol edin. Emniyet kemerimizi takın. Düzgün bir şekilde çok hız yapmadan rahat bir tavırlarla sürüşünüzü sonlandırın. Bunları yaptığınız takdirde büyük büyük olasılıkla sınavı geçeceksiniz. Bakın ben şu an geriye gidiyorum ama aynalardan kontrol ederek gidiyorum dikkatli bir şekilde. Araba işi aceleye gelmez. O çok önemli. Acele etmeden, sabırla, hız yapmadan eğitiminizi sonlandırın. Bunun sonucunda büyük olasılıkla bunları yaptığınız takdirde ilk başta arabaya binerken lastikler kontrolü, ayna kontrolü, emniyet kemeri takımı ve kaldırırken ve dururken istop ettirmeme ve konuşurken, sohbet ederken kesinlikle kafanızı arkaya çevirmeme gibi durumları yaptığınız takdirde olumlu sonuçlanacaktır. Videomu bitirirken eğer videom sizin için de faydalı olduysa, beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.